Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hileli Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim. Herkes yüklemek istiyor ama yüklemiyor. Bugün onu göstereceğim. Evet. Şöyle hızlıca girelim. Google'a giriyoruz önce arkadaşlar. Bakın buradan bir happymod indir. Ben şöyle bakın. Şura. Bura. Şuna basıyoruz ilk çıkanı. Şöyle. Bu. Direkt şuna basıyoruz sonra. Sonra direkt şuna basıyoruz. Şuradan tamama basıyoruz en alttan. Evet arkadaşlar, dosya indiriliyor. Mesela arkadaşlar bunu da göstereyim. Bu sıkıntı çok oluyor. Mesela şuradan böyle yaptık. Şöyle sil, hepsini sil, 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 sil. Sil. Biz nereden bulacağız şimdi? Arkadaşlar hiç sıkıntı etmeyin. Gelin. Şöyle Allah. Şuradan C yazın çıkar, klona basın. Bulmak için söylüyorum. İndirilenler arkadaşlar nasıl geliyor? Şurada en üstte 3 nokta var bakın. Şurada bakın 3 nokta. Ona basın. Bakın çıkıyor. Orada indirilenlere basın çıkacak. Bakın burada indirilmiş. Gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Evet, ona basalım şimdi. Evet. Arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Tamam, yüklendi. Bitti, basın. Şimdi ekranınıza gelir muhtemelen. Öyle umuyorum. Evet, gelmiştir. Şöyle geldi. Şöyle direkt giriyoruz zaten. Biraz uzun sürebilir yani. Ama reklam arkadaşlar böyle.
Bana zaten sıkıcı şeyler. Evet arkadaşlar, girdik. Tamam, basalım bunu. Ha, evet arkadaşlar, şuradan. Evet, aşağı indik. Buradan Roblox hileli olarak yükleyebilirsiniz. Brawl Stars'ı sınırsız parayla yükleyebilirsiniz. Ama bizim şu an yükleyeceğimiz şey Minecraft olduğu için biz Minecraft yükleyeceğiz. Buradan Minecraft'a basıyoruz. Bakın evet arkadaşlar. Burada indir. Şuna basmıyoruz arkadaşlar. Bu yok. Bu var. Evet, şimdi şöyle yapalım. İndire basıyorsunuz ve bitti. Olay bu. Arkadaşlar, ben size birazcık bekleteceğim. Sonra geleceğim. Biraz daha ileride bir şey var. Bu uzun sürecek. Bekleyin. Geliyorum. Ay çok zor ya. Vallahi çok zor. Yok, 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 oymuş. Yapıyor ama abone için her şeyi yapıyor. Ben bu millet için yapıyorum. Ben kendim için yapmıyorum. Ben bu kadar bir daha gene bir daha biliyorum. Kafamı yoruyor biliyor. Aynı şey var biliyor. Madem yarıyor kafamı. Aynı şey var. Bugün bakın biliyor. Kafamı yoruyor biliyor. Aynı şey var biliyor. Aa, video başladı mı? Başladı mı video? Aa, tamam. Arkadaşlar geldim. Ne istiyorsun yapmıyor için. A. Yapmıyor. O belki olur. Nerede? Durun. Gel tamam, kulaklığı takalım artık. Evet arkadaşlar, şu an geldim. Tabii şuna basın direkt.
Burada uygulama yükleniyor. Yükleye basıyorsunuz. Şöyle geliyor. İlerle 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 ilerle. Hadi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu yüklenecek şimdi. Siz de yüklersiniz işte. Kolay yolu. Görüşürüz.